Merhabalar tekrar, Zehra Güney ben. Kaf ödeme sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri her 3 modülünün de uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Arkadaşlar, bu videoyu Refik hocamızın sosyal medya hesabından dinliyorsanız beni Instagram'dan takip edebilir. Eğitimimizle ya da özel uygulamalarımızla, uygulamalarımızdan sonra bize gelen geri bildirimleri okuyarak bir fikir edinebilirsiniz. Instagram hesabım zhrguney06. Facebook hesaplarım ismimin ilk heceleri Zehra Güney'in Z'si ve G'sü. Sevgili arkadaşlar, Instagram hesabım açıktır. Herkes beni oradan takip edebilir. Kendinize bir rehber arıyorsanız Refik Hoca'nın sayfasındaki eğitmen arkadaşlarımızdan kendinize, enerjinize en uygun bir insanı seçin. Çünkü bu biraz daha uzun soluklu bir durum. Eğitim aldıktan sonra soru sorma ihtiyacı duyuyorsunuz. Konuşma ihtiyacı duyuyorsunuz, yazma ihtiyacı duyuyorsunuz, yaptığınız çalışmaların sonuçlarını paylaşma ihtiyacı duyuyorsunuz. Enerjinize en uygun, en iyi anlaşabileceğinizi düşündüğünüz bir rehberi seçin kendinize ve onunla bu yola çıkın derim. Benimle bu yola çıkmak isterseniz de tabii seve seve size rehberlik etmek isterim. Telefon numaram 0532 164 61 13. Selamlar, sevgiler.